Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Boyacı Mahallesi değil mi Hasan abi?
Evet, Boyacı.
Boyacı Mahallesi'nde şu anda ceviz aşısı yapıyoruz. Ali sırasıyla göster kardeşim ve aşağı doğru. Evet. Gel bu yana. Tamam gel. Burada Boyacı Mahallesi'nde aşı yapıyoruz. Hasan amcanın. Bunları Hasan amca 3 ay önce falan kesti. De halen ağlaması devam ediyor. Devam etsin, sıkıntı değil arkadaşlar. Ağlaması devam etse de biz alt taraflarına çizik attık. Kestik. Kestiğimiz materyal burada. Şimdi arkadaşlar yapılışını geçeceğiz. Kestik. Bışkıyla kestiğimiz yeri arkadaşlar aşının tutması için burasını ne yapıyoruz? Kazıyoruz. Daha ideal, daha güzel tutsun diye. Sonra arkadaşlar aldıktan sonra biraz daha alalım. Bir çizik çiziyoruz. Çiziğimizi çekiyoruz aşağı doğru, bakın. Çiziği çektik. Kalemimiz bu. 2 yıllık kalem aşıları. Niçin 2 yıllık kalem aşıları? 2 yıllık kalem aşılarında tutma oranı daha yüksek ve daha kaliteli, daha pişkin, soğuğa daha dayanıklı olduğu için biz özellikle 2 yıllık kalemler